Sevgili dostlar merhabalar. Yeni bir video çekecek zamanı bulduk. Oh yani en sonunda bir video çekebiliyorum. Yani evet gene yoğunuz. İşte böyle vakit buldukça atmaya çalışıyorum. Evet, oylama yaptık. Oylama sonucunda kazanan irade nasıl güçlendirilir sorusu. Hemen cevaplıyoruz arkadaşlar. Evet, irade nasıl güçlendirilir? Şimdi dostum, ee, aslında bunun cevabını biliyorsun. Yani sen aslında bunun, yani bunu benden dinlemenin çok bir manası yok. Çünkü zaten cevabını biliyorsun. Ee, irade nasıl güçlendirilir? Her şey nasıl güçlendirilirse irade de öyle güçlendirilir. Yani bunun bir e, ayrı bir formülü yok. Yani işte şimdi size insanlığın başından beri gizlenen formülü veriyorum. Al irade, böyle bir şey yok. Yani her şey nasıl güçlendirilirse irade de öyle güçlendirilir sayın dostum. Şimdi bir kere irade dediğimiz şey böyle soyut, böyle ruhani bir şey değil. İrade esasında bizim sinir sistemimiz. Yani beyinsel ve sinirsel direncimiz, yapımız. Ve bu diğer her şey gibi e, çalıştıkça güçlenen bir olay. Şimdi nasıl mesela? Şimdi mesela spor salonuna gittin. E şimdi bakıyorsun sen böyle bir ağırlığın altına gireyim dedi mesela bench press yapacaksın mesela. Ya on kilo kaldıramıyorsun, böyle kolların titriyor, böyle gözünden yaş geliyor böyle. Sanki ezilecekmişin gibi geliyor. E diğer tarafta bakıyorsun adam yüz kilonun altına böyle tak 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 giriyor, git çıkıyor. Diyorsun yani zaten çoğu kişinin bıraktığı yer orada oluyor zaten. Yani olmaz bu iş değil, bırakıyorlar. İyi de abi o adam aynı senin gibi başladı. Ya bu adam bir anda gelip merhaba ben işte yüz kilo kaldırabiliyorum falan diye gelmedi. O da senin gibi başladı. Nasıl başladı? Şöyle on kiloyla başladı. Sonraki ay onu on iki kilo yaptı. Sonraki ay onu on dört kilo yaptı. Yani her ay biraz daha ağırlık arttırdı. Çünkü neden? Vücudu güçlendikçe bir önceki ağırlık ona kolay gelmeye başladı. Ve bir yerden sonra iki yıl sonra, üç yıl sonra düzenli yaptığı için seksen e, kilolara, doksan kilolara, yüz kilolara bulmaya başladı. Yani dostum, e, irade de aynı şekilde. Sen kullandıkça güçlenen bir şey bu irade. Bu her beceride böyledir. Yani herhangi bir beceriyi yeterince uzun süre yaparsan e, o beceri, o e, yön, o yöntem güçlenir. Mesela ben çocukken işte ne bileyim e, Bir de oyun oynardık mesela. Mesela bazı çocuklar vardı. Adamlar sabahtan akşam oyun oynuyorlardı böyle. Tot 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 böyle eller klavyede falan. Mesela ben onlarla oyun oynamaya çalışırdım. Abi ya ben daha böyle hani kendi oyundaki karakterimi böyle daha bir oynatamadan adam böyle şak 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 böyle bir şey yapardı, yenilirdik yani. Ya bunu nasıl yapıyor yani, o tuşu nereden buluyor, ona nereden basıyor, oradaki şeyi nasıl? Neden? Çünkü o kadar çok oynuyor ki sabahtan akşama o oyunu oynuyor ki bütün sinir sistemi o oyunu oynamaya göre dizayn olmuş. Şimdi dostum, yani bunun temeli irade dediğimiz şey kullandıkça güçlenen bir olay. Şimdi peki hocam nedir yani burada ne yapacağız? Ya benim iradem zayıf. Bak, iraden zayıf değil. İraden belli konularda zayıf. Yani her konuda iraden zayıf değil. Örneğin mesela sen diyelim baklava yemeyi çok seviyorsun. Hadi bugün de baklava yemeyeyim dediğin oldu mu yani? O konuda bir irade zayıflığı göstermiyorsun. Yani sevdiğin şeyler, yapabildiğin şeyler konusunda iraden zayıf değil. İraden senin zorlandığın, yapamadığın şeylerde zayıf. Yani şunu yapmam lazım diyorsun. Onu yapacak enerjiyi kendinde bulamıyorsun. Şimdi sana formülü veriyorum dostum. Her ne yapmak istiyorsan, yani irade gücünü her nerede kullanmak istiyorsan. Mesela spor yapmak, kitap okumak değil mi? Mesela daha az alkol kullanmak değil mi? Yani bir şekilde bir yerde irade gücünü kullanmak istiyorsun. Burada azar azar başla. Yani bir anda bırakmak, bir anda yapmak diye bir şey seni çok zorlar. Azar azar yapman lazım. Örneğin spor mu yapmak istiyorsun? Düzenli şekilde hayatında spor yapmak istiyorsan azar azar başlaman lazım. Mesela her sabah kalktığında bir yüzünü yıkadıktan sonra üç tane şınav çek. Bak üç tane. üç yani bir, iki, üç. Bitti bu kadar. Bak çekme git. Ertesi sabah dört çek. Tamam. Ha arttıramıyorum de. Tamam, sonraki hafta dört çek. Burada mesele sürekli yapman. Şimdi sen bunu sürekli yaptıkça bir yerden sonra bir bakacaksın iki ay içinde otuz tane kırk tane şınav çekiyor hale geleceksin. Ve bunu yaptıkça spor yapma şeyin daha da artacak. Bu sefer diyeceksin ki o zaman ben işte dumbbell da kaldırayım. O zaman spor salonuna yazılayım. Yani çünkü o yola girmişsin. Beynin artık o yola, o kanala girmiş. Ama nereden başladın? Küçükten başladın. E, kitap okuyamıyorum diyorsun. İşte elime kitabı alıyorum. İki sayfa çeviriyorum. Öf, sıkılıyorum, atıyorum diyorsun. Tamam. İradem zayıf diyorsun. Hayır, öyle yapma. Kitabı al mesela.
Kitabı al. Kitap bulalım mesela şurada bir tane. Heh. İşte kitabı al mesela. Aldık. Yani mesela al eline şöyle bir bak mesela. Buna alış. Mesela bak mesela şöyle bir yirmi bir paragraf oku mesela. Bir paragraf oku. Kapat. Tamam. Sonraki aldığında iki paragraf oku. Sonraki eline aldığında üç paragraf oku. Bak gene ne yapacaksın? Aşağıdan yukarıya doğru güçlendireceksin. Yani her türlü irade meselesinde e, azdan başlayıp çoğa çıkartmak vardır. Ha bir şeyi kesmek mi istiyorsun? Diyelim ki tatlı yemeği azaltmak istiyorsun. Her akşam tatlı yiyorsun. Her akşam baklava yiyorsun. Her akşam kazandibi yiyorsun. Her akşam kaymaklı ekmek tatlısı yiyorsun. <laughs> Tamam. Şimdi bunu nasıl yapacaksın? Bir anda bırakamazsın. Çünkü buna alışmışsın. Vücudun buna alışmış. Bunu istiyor. Şimdi ne yapacaksın? Şunu yapacaksın mesela. Önce porsiyonları azalt mesela. Ne yap? Bir porsiyon ekmek tatlısı yiyeceğine yarım ye. Tamam. Ve ucunu kes, geri kalanını ye. Önce porsiyonları ufaltmaya başla. Daha sonra günleri ufalt. Mesela pazartesi yeme, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar ye. Sonraki hafta pazartesi, salı yeme, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar ye. Hocam her hafta azaltamıyorum diyorsan her ay azalt. Yani bir ay boyunca sadece mesela bir gün yeme. Yani salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar günü ye. Pazartesi günü yeme. Sonraki ay salı günü de yeme. Bunu yaptıkça bir kere alışacaksın. Vücudun alışacak. İki, yemeden de olabiliyormuşsun diyeceksin. Ve bir yerden sonra vücut buna alıştığı zaman bu sende yerleşecek. Bak kendimden örnek veriyorum şu anda sana. Ben mesela kahvaltı yapmaya bayılan bir adamdım. Neden? Çünkü çocukluğumdan itibaren yine gitti. Çocukluğumdan itibaren <clears throat> ailem işte kahvaltı günün en sağlıklı öğünüdür diye önüme kahvaltıyı dayamışlar. Anaokuldan başlamışım. kırklı yaşlarıma kadar neredeyse, otuzlu yaşlarımın sonuna kadar neredeyse sürekli kahvaltı. Kahvaltını yaptın mı? Kahvaltını yapmadan çıkma. Kahvaltı çok önemli. Şimdi ne oluyor? Sen sürekli sabahın köründe daha kalkmışsın. Mesela akşam çok güçlüymüşsün, kuvvetliymişsin. Bir açlık hissetmiyorsun, bir ihtiyacın yok. Ne yapıyorsun? Alışkanlık işte. Oturup kahvaltı yapıyorsun. Hatta kahvaltı yapamadığın zaman daha beter. Gidiyorsun mesela boyoz alıyorsun, çörek alıyorsun, gevrek alıyorsun, simit alıyorsun, börek alıyorsun, onu tıkıyorsun. Niye? Çünkü bir şey tıkmam lazım olayındasın. Fakat ne oluyor? Şu oluyor.
Ee, eğer günde sen bir tek kahvaltı yapıyorsan problem değil. Ama sen şimdi sabahleyin tıktın. Öğle yemeği saati geldi, bir daha tıktın. E, akşam ikindi karnın gene acıktı, bir şeyler atıştırdın. Akşam yemeğinde bir daha tıkındın. E abi ne oluyor? İşte obez oluyorsun. Ben de öyleydim. Sabahları mesela tostun arasına şey ekleyebilirdim yani, çörek ekleyebilirdim yani. O kadar yani iki tost, bir çörek. Üç börek, iki tost. Neydim? Obezdim yani. yüz otuz, yüz kırk, yüz otuz kilo bir adamdım yani. Vücut da istiyor yani. Onu aldıkça daha çok istiyorsun. Hafta sonları Allah kuş sütü eksik. Yani ballar, peynirler, tereyağlar, zeytinler, onlar, bunlar, onu ya- yapıyorsun ya. Yumurtalar falan. Şimdi ne oldu? Obez olduk. Dedim ki ben yani ben bunu kesmek zorundayım. İşte o dönemler savaşçı diyeti deniyordu. Benim araştırdığım dönemler. Şimdi ağırlıklı oruç denmeye başladı. Yani ne yapıyorsun? Kahvaltı ve öğle yemeği yemiyorsun, akşam yemeği yiyorsun sadece. Vücut şöyle bir on beş saat, on altı saat bir kendine geliyor. Bir toparlanıyor. Bir yağlar erimeye başlıyor. Yani bak, şişkoysan, şişman bir insansan bunu dene dostum. Yağlı bir insansan bunu dene. Ya bu obez kelimesini sevmiyorum. Obez ne ya? Şişko abi bunun ismi. Şişko. Yani şişkoysan, yürüyemeyecek kadar şişkoysan, artık kafanı çeviremiyorsan, oturduğun yerden kalkamıyorsan, nefes alamayacak duruma gelmişsen bu yemeği keseceksin kardeşim. Yani o boğazı keseceksin yani. Tamam. Yani ayıptır söylemesi ama hani domuz gibi yiyerek bir şey bir yere varamazsın yani. Şimdi niye bunu rahat söylüyorum? Ben de öyle domuz gibi yiyordum yani. Ha, şimdi ne oldu? Ben bunu kestim. Aynı anlattığım şekilde kestim. Bir gün, beş gün yaptım, bir gün yapmadım. Sonra iki gün yapmadım, üç, üç gün yaptım. Bir yerden sonra hiç yapmadım abi. Hiç kahvaltı yapmadım. Şimdi mesela vücudum alıştı. Yani şu an normal yaşamımda o kadar sert uygulamıyorum. Yani on ikiye kadar bir şey yemiyorum. on ikiden sonra yiyorum gene bir şeyler. İlk başladığımda akşam saat, e, yani akşam ezanı okunana kadar bir şey yemiyordum. Yani akşam ezanı okunana kadar, yani güneş batana kadar hiçbir şey yemiyordum. Sadece su, çay, kahve, maden suyu içiyordum. E, kalorili hiçbir şey girmiyordu. Meyve yok, hiçbir şey yok. Kalori yok. Ne oldu? Ben bir anda yüz otuz kilodan yetmiş iki kiloya düştüm yani. üç dört ay içerisinde. Ama tabii sporla destekleyeceksin yani. Kasların gitmeyecek. İşte şimdi mesela bazen mesela kahvaltıya çağrılıyorum mesela. Hani şimdi bir misafir gelmiş, kahvaltıya gidilecek deniyor. E gidiyorsun tabii. İster istemez o da ayıp olmasın diye, şimdi millet hani bir şey demesin diye. İşte ağzına bir iki bir şey atıyorsun yani. Atarmış gibi yapıyorsun yani. Çünkü anlatacak şimdi halim yok ya. Ben yemiyorum, diyet demiş. Onu anlamıyor bizim millet.
Abi yapamıyorum yani, yiyemiyorum. Yani vücut artık onu yiyemez hale gelmiş yani. Bu her şeyde böyle. Mesela çay. Abi içine e, şeker, ben üç şeker atmadan çay içemezdim yani. O, şey, o çayın içine üç küp şeker atılacak yani. Kesin. Abi kesim şekeri. Kesinlikle şeker kullanmıyorum. Yani çayda, kahvede, hiçbir şeyde yok. Şimdi mesela kazara çayın içine bir, bir küp şeker atıyorum. Abi zehir gibi geliyor. Ben diyorum bunu nasıl içmişim yani. Bak kola. Ben kolasız yaşayamazdım yani. Ben günde mutlaka en az bir kutu kola. Normal bir buçuk litre. Bir, bir keresinde ya abi koladan zehirlenmeyi başardım ya. Yani düşünebiliyor musun? Koladan zehirlenmeyi başardım yani. Nasıl oldu? Galatasaray'ın bir maçı vardı. Ben hazırlandım böyle cipsler mipsler. Gittim e, arkadaşlar gelecek diye üç tane iki buçuk litre kola aldım böyle, evde bekliyoruz. Arkadaşlar gelmedi. Ben de kendim izliyorum. Böyle buzlu buzlu kolayı koyuyorum. Cips böyle. Oh ne güzel. Maçı da izliyoruz. Abi ben oturmuşum. üç tane iki buçuk litre kolayı içmişim. Ha nasıl içtim ben de bilmiyorum. İçmişim ama. İçtikten sonra zehirlendim abi. Gözlerim şişti. Hastaneye kaldırıldım. Ha, koladan zehirlenmeye başardım. Bu oranda kola seven bir adamdım ben. Şimdi içmiyorum. Ağzıma sürmüyorum. Niye? Genel şekilde. Azalta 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 kestim. Şimdi gene bazen koyuyorlar. Ya iç ne olacak falan diye. Hadi diyorum bir ağzım tatlansın bakayım. Ya zehir gibi geliyor. Yani imkansız içmem. Çünkü vücut artık ondan temizlenmiş. Topluyorum dostum. Yani bak kendi hayatımdan da örnekler verdim. Bu işin sırrı dostum. Becerebiliyorsan tamam bir anda kes. Ne güzel becerebiliyorsan ya. Ama çoğu insan bunu beceremez. Çünkü vücudun alışmış, alışkanlıkların alışmış, beyninde nöral sistemle oluşmuş. Bir şeyi herhangi bir anda kesmen çok zor. İrade kullanman. Ne yapacaksın abi? Azar azar keseceksin. Yani bir şey yapıyorsan bir birim eksilteceksin. dokuz birime inecek. Eksilteceksin, sekiz birime inecek. Yavaş yavaş, sabırlı şekilde, uzun vadede yapacaksın. Rahat rahat, kendini kasmadan yapacaksın. Vücudun buna alışacak. Bir şey daha sana söyleyeyim. İrade gücü de aynı kas gibi sınırlı bir gücü vardır. Yani şimdi sen diyelim buna, şimdi ben ağırlığı yüklendim mesela, ağırlığı kaldırıyorum, tamam mı? Mesela elli kilo. Gücüm buna yetiyor, tamam. Şimdi ben bunu elli kilo kaldırırken aynı anda da mesela ayağımla bir şey kaldıramam. Yani çünkü şu an bütün gücümü buna vermiş durumdayım. Yani kendini tüketirsin. O yüzden şunu da yapma mesela. Ben spor yapmak istiyorum, kitap okumak istiyorum, şunu yapmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum. Aynı anda başlama. Tek tek. En önemlisi hangisi mesela senin için? Değil mi? Beslenmeni düzene koymak. Oradan başla. Hemen sporda başlayayım deme. Önce beslenmeni düzene koy.
Sonra arkasından o iş oturduğu zaman, bir dengeye geldiği zaman spor meselesini ortaya koy. Yani dostum irade gücün de hani böyle çok harcanacak bir şey değil. Yavaş yavaş, rahat rahat, odaklana odaklana kendini çok kasmadan bu işi yapacaksın. Evet, umarım bu sorunuzu iyice cevaplayabilmişimdir. Lütfen kendinizin iradeyle alakalı sorunlarını, iradeyle alakalı yapmak istediklerinizi, şu videoyu izlerken aklınıza gelenleri bu videonun altına yazın da ben de faydalanayım, arkadaşlar da faydalansın, hepimiz faydalanalım. Bir de bir zahmet hala abone olmadıysan lütfen bak bir abone tuşuna basıver be. Ölmezsin be kardeşim be. Ölmezsin kardeşim be. Hadi bakalım İzmir'den e, hepinize sevgilerim ve de saygılarımla hoşça kalın efendim.